Nazlı Hanım hoş geldin.
Hoş buldum. İpek uyandı mı?
Uyandı.
Günaydın canım. Hayırdır, ne oldu? Ne bu hali?
Dün gece Birol evi terk etti.
Kavga mı ettiniz?
Sorumu tabii ki kavga ettik. O eve gelir gelmez başladık. Sonra da böyle saatlerce kavga ettik.
Kapat kapıyı Betül.
Kovdum evden. Dedim defol git.
O zaman adam terk etmemiş evi Nazlı Hanım. <laughs> Şimdi yani sen kovmuşsun adamı evden.
Bak.
Pardon.
Yani kız haksız sayılmaz. Kovmuşsun evden, ne yapsaydı?
Ay ben ne yapsaydım? Ben ne yapsaydım? Kovmasaydım gitmeyecek miydi gene o şırfıntıya?
Tamam, şimdi derin bir nefes alıyoruz Nazlıcığım. Sen benim istediğim şeyi aldın mı?
Ay iyi ki sen varsın. Ay sen bir tanesin. Sen benim bir tanemsin. Sen bir dahisin. Ben senin söylediklerini harfiyen yaptım. Bu gene geldi. Her zamanki gibi maillerine baktı. Sonra çıktı gitti odadan.
Sayı kombinasyonlarının zor olacağını söylemiştim sana. Ama hiç merak etme. İnsanlar şifrelerini belirlerken kendileri için özel tarihleri seçerler.
Öyle değil mi? İpekciğim öyle. Tamam. Bir bakalım şifre neydi? Hı? Tahmin et. Hayır, evlilik yıl dönümümüz değil. Benim doğum tarihim değil. Tanışma günümüz de değil.
Annesinin doğum tarihi.
Vallahi yok artık. Hayır sen nereden biliyorsun bunu?
Şimdi hayatım. Yani erkekler genelde annelerine çok düşkündür. Hele ki Birol gibi tek çocuk olanlar.
Ya sen niye bana bunu önceden söylemiyorsun? Beni orada uğraştırıyorsun İpek. Neyse. Ekstrenin fotoğrafını çektim. Gel. Gel bak.
Tamam, şimdi biz bahçeye çıkıyoruz. O sırada Betül de bize kahve yapsın.
Yapsın.
Hadi.
Betül yapsın kahve.
Sana beni arama demedim mi? Gerektiğinde ben seni ararım.
İç çamaşırı mağazasına gitmişler İpek. Çiçekçi. Gördün mü çiçekçi harcamasını? Biz evimizde bir dal papatya bekleyelim, kadına böyle çelenkler yağsın.
Nazlıcığım, benim canım arkadaşım, benim renkli kişilikli arkadaşım. Bir sakin olur musun lütfen? Teşekkür ederiz Betül'cüğüm.
Ama bak o kadını biz bir bulalım. Ben asıl diyeceğim her şeyi mahkemede söyleyeceğim.
Nazlıcığım, benim canım arkadaşım, benim güzel arkadaşım. Ben seni bahçeye çıkarttım ki daha fazla oksijen al, bir sakinleş diye. Ama sen hala fevri davranıyorsun. Yani öfken mantığının önüne geçiyor.
Ay İpek, benimle böyle psikolog psikolog konuşma ya. Senin şu anda benim en yakın arkadaşım olarak yanımda olup benimle beraber böyle bir ola küfürler saydırman gerekiyor.
Nazlı canım benim, ben hayatımda hiç küfür etmedim ki. Ben küfür nedir bilmem.
Kadını bul o zaman. Bunu yapabiliyorsun. Gülşen'in kocasının metresini buldun. Sevda'nınkini de. Daha sayayım mı ister misin? Ya şu meşhur dedektifçilik hobini şimdi en yakın arkadaşın için kullan. Başka bir şey istemiyorum.
Nazlıcığım sen bu kadını bulup ne yapacaksın acaba?
Ay ne bileyim ya, merak ediyorum. Hayır ne var acaba o kadında bende olmayan ne var acaba?
Sen şimdi şunu tut. Sakinleş.
Nereye?
Ben bir Kadir'i yolcu edeceğim. Ondan sonra halledeceğiz.
Halledeceğiz ama değil mi?
Halledeceğiz, halledeceğiz. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.